Peki size şöyle güzel bir şey göstereyim mi arkadaşlar? Hoş bir şey. Sürpriz. Ama şeyi merak ediyorum. Ya eninde sonunda gelecek. Zaten bunu daha önceden de konuşmuştuk. PlayStation birçok oyununu getirecek abi PC'ye. Getirmemesi için bir neden yok. Ben Marvel Spider-Man dışında bence hepsini geri getirecekler. Bunu daha önceden de söylemiştim yani. Marvel Spider-Man dışında bence bütün serilerini getirecekler. Sıkıntı şu. Nasıl getirecekler? Mesela bu Uncapped oynayabilecek miyim? Yani Uncapped mi? 60 FPS cap'li mi? 100, 144 FPS mi? Nasıl olacak yani? Spider-Man gelmez. Spider-Man gelmez abi. Çok copium Spider-Man. Bu arada tarihli. Tarihli marihli geldi direkt. Direkt koymuşlar yani, evet. Fiyat 3. Oh no! Cringe! 50 dolarmış bu arada. Gerçi 50 dolar için ucuz. Şimdi öyle düşününce 50 doları dümdüz çevirince ucuza gelmiş aslında. Sistem gereksinimleri nedir bakalım. Coming soon abi. Coming soon var mı PC'inde? Var mı? Hayırlı olsun o zaman. <laughs> Türkçe seslendirme diyor. Onu kaldırırlar abi. <laughs> Onu kaldırırlar. Onun tikini kaldırırlar. Çok şey copium'u fazla kaçırmayın. Dur, announcement trailer'ı gelmiş direkt. 4K 60 FPS.
On the day you were born, I made two knives.
Texture'ları upgrade'lemişler bu arada.
One for myself, and when you were ready,
PlayStation'da böyle gözükmüyor bu oyun.
one for you.
PlayStation'da kesinlikle böyle gözükmüyor bu oyun bu arada.
You think I'm weak because I'm not like you.
You do not know everything, boy.
No. But at least I know the truth now.
The road ahead is long and unforgiving. No place for a boy. You must be a warrior. And where do you think you're going?
<laughs> PlayStation 5'te daha iyidir. Değil. Oynadım.
Long way from home, aren't you? And here I thought your kind was supposed to be so enlightened, so much better.
Halloween çok teşekkür bu arada 4. için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin.
I know you're a god. Not of this realm, but there's no mistaking it.
Evet, unlockable FPS verirlerse inanılmaz iyi olur bu arada.
He doesn't know, does he? About your true nature? Or his own?
Power of this weapon comes from here, but only when tempered by this, the self-control of the one who wields it.
So I'm a man now. Like you?
No, we are not men. We are more than that.
Ya cutscene'ler 60 FPS olsun, onlar çok sıkıntı değil de.
The responsibility is far greater.
Gameplay unlockable olursa süper olur.
And you must be better than me. Understand? Behind me. Say it.
I will be better.
Yasin çokça bir yıldır abone olduğu için canımsın. En iyi abonem, sana hoş geldin. Deneriz, tekrar oynarım PC'de. Yani sırf stabil güzel grafikle tekrar oynarım bu oyunu.
We must be better.
Yani oynanmasın.
We must never forget that.
Gayet güzel. Çok enteresan. Yani bir anda random bir şekilde açıklamaları çok enteresan. Hani şey değil. Uuu, güzel. Özellikler şöyleymiş abi. Bir dakika. Eski dönem bitiyor diyemeyiz artık PlayStation. O çok daha önceden belliydi zaten ya. Yani biz bunları bir senedir konuşuyoruz abi. Yani millet ya çok copium'du. Bir ekip vardı abi. PlayStation'ı getirmez abi. Getirir abi, getirir. Adamlar para getiriyorsa getirir. Tabii ki de getirir. Niye getirmesin? Yani Timsah TR seslendirme. O gider. O yok. Yani şey dışında gelmez. Marvel Spider-Man dışında hepsi gelecek. Yani hepsi gelecek. Yavaş yavaş bütün PlayStation oyunlarını yavaş yavaş PC'de görürsünüz. Spider-Man gelmez. Bunun sebebi de Sony değil, Marvel'la kendi ikisi arasındaki kapışma yüzünden. O yüzden gelmez. Orada Disney ha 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 yaptığı için biraz orada biraz zor. Bloodborne da gelecek. Bloodborne ama sanki galiba şey yapıyorlar. Remake yapıyorlar. Bluepoint. PlayStation satışını düşürmez, PC getirmeleri. Düşürmez. Çünkü Türkiye olarak düşünüyoruz abi biz onu. Yani yurt dışında konsollar ve oyunlar daha ucuz. Biz Türkiye gözüyle baktığımız için bizde de hiçbir şey ucuz değil. Bu arada özellikler de 4K. Gerçekten 4K. Unlock frame rate nice. Screen space reflection falanlar da artırmış. DLSS ve reflex support var. Bayağı bildiğim full Nvidia support'u var yani. Muah. DualSense falan da çalışıyormuş. Güzel. Ultra wide support'u da varmış 21'e 9. 10 üzerinden 10. Çok güzel bir port. Çok güzel bir port. Türkçe seslendirme biraz copium arkadaşlar. Ona çok şey yapmayın. GFN gelir büyük ihtimalle. GFN bu hafta bir açıklama yapacağım falan diyordu ya. Büyük ihtimalle o bu. PlayStation yeni PC'de gelir umarım. Yok. Yeni oyun PC'ye ya gelir, tabii ki de gelir. Uzun vadede gelir ama Yani 2 yıl 3 yıl sonra gelir abi. Minimum. Çıktıktan sonra. Xbox kolayı çalışır mı? Çalışır. Dublaj PlayStation versiyonunda yok. O yüzden ben geleceğini düşünmüyorum. Ama GeForce Now'a gelir. Abi Bloodborne abi 60 FPS. Abi grafik update'i bile istemiyorum. Patch atın ne olur, Allah kahretsin. Lan en ucuz bize satıyorlar. Let's fucking go. Ama en pahalı yine biziz. Ah be. Ah be. Evet, en ucuz ama en pahalı. O oluyor abi. Shit happens abi. Abi biz nasıl bir paradoksun içindeyiz? Çıkamıyoruz, Allah kahretsin. Bu simülasyon çok zor.